çok ciddi anlamda kreatif eksiklik hissetti. Sacha Boey'un da önü kapanmış oldu. İkisinin birbirine yakın olduğu her pozisyon Galatasaray bir şekilde tehlike yaratmayı başarıyor. Galatasaray'ın temel noktadaki problemi neydi? Galatasaray'ın en temel problemi herkesi tamamlayacak bir sekize ihtiyacınız vardı. Ndombele geldi. Ndombele'nin kendi gelişi zaten ciddi bir kumar. Galatasaray orta sahaya yaptığı transferlerle en iyi sekiz numarasını Sergio Oliveira haline getirdi şu anda. Kerem Demirbay, Torreira'dan kalan yüzde kırk beşin içini doldurabilecek bir adam değil. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun Galatasaray bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Galatasaray'ın geçtiğimiz hafta oynadığı Çaykur Rizespor maçından yola çıkarak Kasımpaşa maçını öngörmeye çalışacağız. Çaykur Rizespor maçında neler yapıldıdan ziyade neler yapılmadı tarafına odaklanacağız. Kasımpaşa da uzun zaman sonra bir Galatasaray maçına bu kadar formda geliyor. Geçtiğimiz hafta İstanbulspor'u üç bir mağlup ettiler. E, topu daha çok topla oynamayan İstanbulspor'a bırakarak birçok pozisyon buldu Kasımpaşa. Enteresan bir şekilde Kasımpaşa'nın şut isabeti e, oldukça yüksek düzeydeydi. Kasımpaşa dikine topları e, Hajradinovic üzerinden oynayıp oradan birden kanada açılan, kanatta savunma yapmaya çalışırken merkezde çoğalarak bitirmeye çalışan, ceza sahasına genel itibariyle sonlandırmak için giren bir futbol anlayışına sahip. Genelde saha diziliş şekli bu şekilde oluyor Kasımpaşa'nın. Stoperlerle defansif orta sahalar arasında kesinlikle bir boşluk oluyor. En fazla sıkıntı yaşaması muhtemel bölgeler burası ve beklerin olası e, yaratacağı arka boşlukları. Galatasaray Rizespor'a karşı neler yaptı, neler yapamadı? Bir kere e, Zaha'yı sağ çizgide kullandığı süreçte Galatasaray çok ciddi anlamda kreatif eksiklik hissetti. Sacha Boey'un da önü kapanmış oldu. Zaha'nın sol tarafa, Kerem'in sağ tarafa geçtiği pozisyonlar da var. Maç içerisinde yapılan değişikliklerden sonra Mertens'in sola geçtiği, Kerem'in yine on numaraya geçtiği, Galatasaray sürekli saha içerisinde saha içi rotasyon yapan bir mantıkla yer aldı. Bir şekilde uzak şutla e, golü bulacağı belliydi zaten Galatasaray'ın. Savunmaya çarpması vesaire derken işine yarayacak skoru buldu Galatasaray. Oyun anlamında yani Bayern Münih maçından sonra Rizespor'u izlediğiniz zaman diyorsunuz ki yani bitse de gitsek diyebileceğiniz bir oyun sergilendi. Yine pozisyonlar buldu Galatasaray. Yine Kerem üzerinden buldu Galatasaray pozisyonları. Kerem'in cepheden sol ayağının içiyle kalenin sol köşesine doğru attığı top oldukça etkili bir pozisyondu. Orada topla buluşmalarını sağlayan varyasyon da Galatasaray'ın aslında bu düşüş trendlerinde neye ihtiyacı olduğunu net olarak gösteren bir pozisyondu. Icardi'li Keremli varyasyonlar Galatasaray'ın hücum sistematiğinin vazgeçilmezi. İkisinin birbirine yakın olduğu her pozisyon Galatasaray bir şekilde tehlike yaratmayı başarıyor. Galatasaray'ın Kasımpaşa maçında Ön alan baskısı uygulaması mümkün görünüyor. Kasımpaşa'nın stoper tandemi ve stoperlerin topu bir an önce ayağından çıkarmaya çalışması gereken profillerinden dolayı Galatasaray'ın şu bölgeye kesinlikle bir set kurup burada rakibin üzerine basıyor olması lazım pas kanallarını kapatarak. Arkada Davinson Sanchez'in varlığı Galatasaray'a çok büyük avantaj sağlıyor. Daha önce bahsetmiştim. Yani Davinson'un adı geçtiği zaman da konuştuğumuz şey neydi? Galatasaray oyunu rakip yarı alana yıkmak istediği zaman Davinson Sanchez'le birlikte artı yirmi metre kârda olacaktı. Davinson Sanchez en başta herkesin yanına artı bir bu şekilde ekledi. Savunmayı ön çizgiye çıkartabiliyorsunuz. Tabii ufak ufak sosyal medyada konuşulan donelerden de paylaşıp onlara da kendi çapımda cevap vermeye çalışıyorum. Konuları anlatırken yeri geldikçe. Galatasaray'da bir sol bek sorunsalı var. Angelino'dan dilerseniz bir örnekle bahsedelim. Ee, Grimaldo Benfica'da bambaşka bir rolde oynuyordu. Şimdi benzer profiller olduğu için örnek veriyorum. Hatta Galatasaray'ın uzun zaman önce de gündemine girmiş ama alamamış olduğu oyunculardan bir tanesini örnek vereyim ki Galatasaray taraftarının da e, hafızasında dağarcığında bulunan bir isimden örnek vermiş olalım. Grimaldo, Angelino'nun yapmak istediklerini üst düzeyde yapabilen kanat beklerden bir tanesi. Xabi Alonso e, onu Benfica seviyesinin de bir üst basamağına çıkarmayı nasıl başardı? Şimdi Angelino da kanat bek oynayabilen bek oyuncularından bir tanesi. Hatta kanat bekliği, bekliğinin daha ötesinde olan oyunculardan bir tanesi. Grimaldo da aynı şekilde. Grimaldo daha dörtlü beki denilebilecek profil olmasına rağmen ikisi birbirine benzer özellikler taşıyor ama Grimaldo dörtlüyü de Angelino'ya kıyasla daha iyi oynayabilir. Grimaldo'yu daha ön planda topla buluşturduğu varyasyonlar kurguladı. Bir, Tapsoba, Jonathan Tah ve Kossounou gibi üç hamleli arka toplayabilecek, gerektiğinde biri beke evrilip diğeri merkez iki stoper gibi oynayabilecek savunma kurgusuyla Xabi Alonso sahada yer alıyor. Bu üçlü bazen birisi defansif orta saha gibi öne çıkar, bazen birisi sağ bek gibi konumlanır, diğer ikisi merkez stoper gibi yerleşirler. Sanki dörtlü savunmada oynuyormuş gibi. Bazen sol bek için aynı şey geçerli olur. Biri sola doğru kayar, diğer ikisi merkez ikili olarak kalır. Palacios zaten enerji santrali takımın, Xhaka da aynı şekilde. Şimdi böyle bir beşlinin yanında Grimaldo tolere edilen adam, fakat tolere edilmesi diğerlerinden daha üst düzey bir oyuncu olmasından ileri gelmiyor. Bu oyuncular bazı oyunculara serbestiler yaratabiliyor bu sistem içerisinde. Bu yaratılan serbestilerden de maksimum düzeyde faydalanması muhtemel.
Defansif zafiyetler tırnak içinde barındırıyor olsa da hücum anlamında ligdeki de Avrupa'daki de çoğu bekten çok daha ileri pozisyonda olan bir oyuncuyu en iyi olduğu noktada daha iyi yapabilmesini sağlayabilme opsiyonları yaratıyor bu bahsettiğim kurgu. Şimdi Angelino için Galatasaray üçlü oynasın anlamına gelmiyor bu. Galatasaray'ın orada kurgulayacağı oyun içerisinde akış esnasında akışkan bir şekilde kurgulayacağı setlerle Angelino'dan faydalanması mümkün olabilir. Ama şimdi buradaki ana unsur neydi? üç tane muazzam hamleli stoper, önlerinde bir tane enerji santrali, bir de pas isabeti yüksek, her gideni gittiği yerde bulabilecek orta saha. Şimdi Galatasaray'ın temel noktadaki problemi neydi? Galatasaray'ın en temel problemi ihtiyaç duyduğu noktada progresif top taşımayı yapabilecek oyuncu eksikliği merkez orta sahada. Galatasaray sürekli, ben uzun süredir söylüyorum, Galatasaray taraftarıyla bu noktada ayrıştığımız konu bu. Galatasaray taraftarı bir altı numara olması gerektiğini düşünüyor. İşte bu özellikle Vecino transferi yattıktan sonra Ndombele geldi. Ndombele ile alakalı beklentiler anlamsız bir biçimde oyuncunun yapamadığı özellikler, oyuncunun üzerine beklenti e, olarak yerleştirilip bunlara yanıt alınamayınca keşke Vecino gelseydi noktasına geldi Galatasaray taraftarı ama burada Galatasaray'ın Torreira'yı sekiz gibi kullanabildiği pozisyonların dışında Torreira'nın hükmetmemesi gereken alanda da aktif olarak kullanabileceği bir sekiz numaraya ihtiyacı olmasıydı. Yani ikisi birden birbirini takip eden iki piston gibi bazen birlikte öne çıkıp bazen birlikte geri çekilebilecekleri, çoğunlukla birisi öne çıkarken arkasındaki boşluğu düşündürtmeyecek kadar defansif özellikler barındıran, Torreira geride kaldığında ofansif kreatiflik açısından Galatasaray'a katkı sağlayacağını düşündüren bir sekiz profiline ihtiyaç vardı. Şimdi burada oyunu iki ceza sahası arasında oynayan Palacios var. Xhaka'yı biraz daha oyun kurucu profil olarak değerlendirirsek, yanındaki bu isabet oranını yükselten Grimaldo'yu biraz daha ön tarafa gönderip stoperlerden bir tanesini kenara doğru atınca oluşacak boşluğa girmesi muhtemel orta saha oyuncusu var. Bu sizde var Torreira. Torreira'nın yanındaki oyuncuyu Torreira gibi de kullanabileceğiniz, Torreira'yı öne de atabileceğiniz, Torreira'yı arkaya attığınızda size önde de kısırlık yaratmayacak, herkesi tamamlayacak bir sekize ihtiyacınız vardı. Ndombele geldi. Ndombele'nin kendi gelişi zaten ciddi bir kumar. Ndombele ile alakalı burada konuştuğumuzda ne dedik? İşte dribling özellikleri çok üstün, oyuncu eksiltme konusunda muazzam. Fit olduğunda oyunun pozitif tarafında vücudunu kullanma özellikleri çok üst düzey. Ama adam bunu yapmak istiyor mu?
Bu noktada kumar. Ndombele'yi prime düzeyine değil, prime düzeyinin yarısına ulaştırdığınız zaman bu ligde fark yaratır ama Ndombele'nin bunu yapmak isteyip istememesi Galatasaray'ın direkt oyun kalitesine tesir etmemeli. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin progresif top taşıma farklılıkları. Şimdi Galatasaray ile Fenerbahçe sürekli eforlu oyun anlamında tartışılıyor. Galatasaray'ın eforlu oyunu daha çok birinci bölgede eforlu oyun Galatasaray'ın ve üçüncü bölgede baskı uygularken eforlu oyun. Galatasaray'ın ikinci bölgede eforlu bir oyunundan söz etmek mümkün değil. Galatasaray ikinci bölgeye toplandığı zaman rakibinin pas kanallarını kapattığı zaman savunma yapabiliyor. Oyunun oynanma tarafında da Torreira'yı ön tarafa atıp istasyon olarak kullandığında Torreira ön alanda başarılı bir oyuncu fakat pas tercihlerinde size yine sıkıntı yaratabilecek türevde de bir oyuncu. Kreatif oyuncuların pas kanalları kapatıldığı zaman Torreira'dan yaratıcılık beklemeniz gerekir bu noktada. O yüzden hani altı alalım Torreira'yı öne atalım diyen taraftarların bu boşluğu dolduruyor olması lazım bu tanımlamada. Çünkü ihtiyaç olan şeylerden bir tanesi bu. Galatasaray geçiş yakaladığı pozisyonlarda topu direkt ön hatta atıp ön hatta daha efektif pozisyonlarda topla buluşturacağı oyuncuları, topu oraya getireceği oyuncular olarak kullandığında skor alma ihtimalini azaltır. Bunu sezon başında transferler yapılırken anlatmıştık. Şimdi bugün geldiğimiz noktada bakalım Galatasaray'ın kanat oyuncularının skor katkılarına dediğimiz noktaya gelmiş mi? İşte bunların üst düzeye çıkartılması, Icardi'nin skor yükünün sadece Kerem'in üstünden alıp Zaha, Tete, Ziyech ve alınmayan sekiz numaranın arasında paylaştırılması ancak bu profille mümkündü. Şimdi yine sekiz numara transferinden söz ediliyor. Ndombele ile işte yolların ayrılma ihtimalinden söz ediliyor vesaire falan. Breivik'in adı geçiyor. Şimdi Breivik de mesela bu bahsi geçen sekiz türü bir adam değil. O kadar farklı isimler dönüyor ki ben ne yapılmak istendiğini anlamak konusunda zorluk çekiyorum. Bu konuda böyle fikir üretemiyorum. Çünkü bu gelirse şöyle oynar diyorsun, bu gelirse böyle oynar diyorsun. Onun yerine şu gelirse bu, bu oyuncu başka bir yerde konumlanır. Bu sefer şundan şöyle verim alırsın diyorsun. Öyle bir nokta ki oraya koyduğun taş etrafındaki herkesin performansını artı ya da eksi şekilde tesir edecek. Galatasaray orta sahaya yaptığı transferlerle en iyi sekiz numarasını Sergio Oliveira haline getirdi şu anda. Angelino'dan bahsediyorduk. Tekrar oraya geri dönelim. Galatasaray'ın bu noktada Angelino'yu öne ittirip stoperini kenara açıp oyunu geniş açıya yaydıktan sonra merkezde bu arkanızdaki oyuncuların kenara açılmasından dolayı oluşacak boşluğu fiziksel ve zihinsel olarak doldurabilecek bir sekize ihtiyacı olmamasından dolayı sürekli gidip gelecek defansif ve ofansif dengeyi sağlayabilecek bir beke ihtiyacı var. Galatasaray bu tip bir merkez orta saha kurgulamayacaktıysa Angelino doğru transfer değildi. Angelino ile alakalı bana bol miktarda soru geliyordu. Ndombele ile alakalı da bol miktarda soru geliyordu. Ben bunları Galatasaray'ın maçından bahsederken hepsini bir arada sizlerle paylaşmak ve anlatmak istedim. O yüzden vaktinizi aldıysam affola, dönelim Kasımpaşa maçına. Galatasaray'ın Kasımpaşa'ya ön alanda yapacağı baskıdan ziyade pres takibi daha önemli. Pres takibi meselesini futbol literatürüne e, ite ite sokuşturacağız. Çünkü pres sadece gidip üç tane oyuncunun bir oyuncuya basması ya da üç oyuncunun üç oyuncunun pas kanalını kapatarak onlara e, yönlendirme yapması değil, arkasında da devam eden, en arkadaki oyuncudan başlayarak en uçtaki oyuncuya kadar herkesin o sette, o varyasyonda ne yapması gerektiğini bileceği bir sistematikten ibarettir. İşte pres takibi, prese giden oyuncunun yönlendirdiği noktaya uygulanacak baskıya uygun yerleşip yerleşmediğinizi, aynı zamanda buraya yerleşirken takip etmeniz gereken oyuncuyu takip edip etmediğinizi, aynı zamanda buraya yerleştikten sonra o oyuncuyu da göz hapsine aldıktan sonra diğer kaç tane oyuncunun pas kanalını kapattığınızı doğrusal olarak etkileyecek olan parametrelerden bir tanesidir. Bu yüzden Galatasaray'ın en fazla dikkat etmesi gereken husus ön alan baskısını yaptıktan sonra kırılırsa şayet pres takibini nasıl yaptığı. Bu noktada da Galatasaray'ın merkez orta sahada ya Torreira'yı ileri ittirecek Kaan Ayhan'a ya da Torreira'yı biraz daha geri planda konumlayıp oyun bilgisinden faydalanacağı bir Sergio Oliveira'ya ihtiyacı var. Kerem Demirbay da şimdi bu iki profil açısından da uygun olmayan isimlerden bir tanesi. Galatasaray merkezi üçlü kurgulamadığı için Kerem Demirbay'a yükleyeceğiniz görev Kerem Demirbay'ın yapacağının yüzde altmış beşi falan olacak. Şimdi buradaki kurguyu doğru şekilde yaparsanız işte otuz üç otuz üç otuz üç paylaştırırsınız, yüzde yüzü tamamlarsınız. Ama burada şimdi Torreira'nın üzerinde yüzde elli beşlik bir yük var. Kerem Demirbay Torreira'dan kalan yüzde kırk beşin içini doldurabilecek bir adam değil. Biz hep kurgularımızı anlatırken üçlü üzerinden kurguluyoruz. Çünkü modern orta saha dediğimiz zaman e, hep üçlü aklımıza geliyor. Uzun vadede başarılı olan takımları hep üçlü olarak düşünüyoruz. Bir on numaradan bahsedilecekse şayet, mesela Kamada'nın ismi geçiyordu. Kamada'yı şu oyunun on numarası olarak kullandığınız zaman zafiyet yaşayacağınız nokta yine aynı nokta olacaktı. Bu da öyle bir durum. Neyse, Galatasaray pres takibini doğru şekilde yaparsa Kasımpaşa'yı çok ciddi anlamda sıkıntıya sokar. Galatasaray'ın en fazla sıkıntı yaşayacağı hususlar şunlar olacaktır. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı. Beklerde kim oynarsa oynasın sürekli beklerin arkasına atılacak toplarda ekstra artı bir kademe yapmak durumunda olacak. Torreira'nın ön tarafta sarf ettiği yüksek tansiyonlu o eforlu koşulardan daha fazlasını geriye doğru koşarken sarf edeceği bir maç olacaktır. Maçın çeşitli kesitlerinde bunlar yaşanacak. Galatasaray maçı bu şekle sokmadan önce skor alabileceği varyasyonlar üzerine çalışmalı. Yatay driplinglere tedbir alamayan Kasımpaşa savunmasını özellikle bu noktada zorlamalı.
Omeruo da Sadık da kendi üstüne sahanın yan kısmından dribling yaparak gelen oyuncuları karşılama noktasında sıkıntı yaşıyor. Bu ters ayaklı iki kanat oyuncusu oynatarak çözülebilir. Bir tarafta Tete oynar. Tete'nin oynayacağı bölgede bu arada çok fazla serbest olacak. Tete'yi karşılaması gereken oyuncu Aytaç olacak. Aytaç bu sezon daha çok ofansif aldığı rollerle ön planda olan bir oyuncu. Galatasaray geçiş hücumlarında Tete'nin şu bölgelerde topla buluştuğu her pozisyonda Kasımpaşa'ya sıkıntı yaratır. Tete'nin buradan içeriye girdiği pozisyonlarda Icardi ya da kim oynarsa, Barış oynarsa Barış, şuralardan Galatasaray rahat pozisyon bulur. Tete'nin topla buluştuğu pozisyonlarda Kerem şuralardan rahat şut imkanı bulacaktır. Yay civarında da Galatasaray artı bir oyuncuyu bulup oralardan da şut imkanı bulacaktır. Galatasaray ceza sahası içerisinden ziyade ceza sahası dışından daha fazla şut tehdidine sahip olacağı bir maça çıkıyor. Ben Galatasaray'ı Kasımpaşa'nın formda geliyor olmasından dolayı daha avantajlı görüyorum. Birazcık garip ve iddialı bir cümle oldu ama Kasımpaşa şayet buraya dört tane mağlubiyetle gelen bir takım olsaydı Galatasaray'ın Rizespor maçında nasıl olsa biz bu maçı çeviririz e, rehavetini yaşaması muhtemel olurdu Galatasaray'ın. Şu anda Galatasaray'ın lige bakış açısı Fenerbahçe'nin en formda olduğu, en üst düzey performansını sergilediği, gelene gidene dört beş attığı bir zaman dilimi içerisinde. Galatasaray geriye düşmedi puan durumu olarak. Şu anda rölantide gidip kendisini zorlamadan maç kazanabileceğine inandığı bir zaman dilimi. Bunun da kırılacağı bir zaman gelecektir. Ama Avrupa kupalarındaki Galatasaray'ın liderlik iddiası devam ettiği sürece seyir zevki çok yüksek. Arada birkaç maç olacaktır. Ama bir maç on üzerinden dokuzluk performans gördüyseniz diğer maç on üzerinden beşlik performansla Galatasaray'ın maç kazandığını da göreceksiniz. Kaybettiği de olacaktır. Kaybettiği maçlarda ezilerek kaybettiği maçlarda olacaktır. Bu oyun gel git noktasına evrildiği zaman Galatasaray'ın pozisyon anlamında e, bulduklarını atamadığı her maçta sıkıntı yaşayacağını söylemek mümkün. Ben orta ve uzun vadeli planları da söyledim size. Sanıyorum Kasımpaşa maçıyla alakalı bütün detayları konuştuk. Maçın bir fragmanını çıkarmaya çalıştık. Angelino'dan da Ndombele'den de bahsettik. Önümüzdeki programda Kasımpaşa maçından sonraki değerlendirmemizde de birazcık Galatasaray'ın devre arasında yapması düşünülen ve gündeme düşen isimlerden bahsedeceğiz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Bizi tanımayan futbol severlerle buluşturmak sizlerin elinde. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.